Herkese merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkançayoğlu ve Özge Gürel'den muhteşem karelerle yine her zaman olduğu gibi karşınızdayım. Serkançayoğlu ve Özge Gürel çifti oldukça başarılı oyuncular ve her projede adlarından söz ettirdiler. Serkançayoğlu her zaman oyunculuğu ve yakışıklı, Özge Gürel ise güzelliği ve oyunculuğuyla herkesi kendine hayran bırakıyor. Biz de çiftimizi sevenler için muhteşem kareleri bir araya getirdik ve sizlere sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.